Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha huzurunuzdayız. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Canımdan öte cansınız. Evet, falımıza başlıyoruz. Burada bir penguenin çıkmış. Çok güzel haberler alıyorsun. Burada da bir kuşun var. Uzakta olduğun biri varsa kavuşma yakın ve küs olduğun biri varsa da barış yakın gözüküyor. Burada güzel bir başarım var. Bir anahtarım var kocaman. Güzel bir anahtar. Burada bir yüz çıkmış. Şöyle bıyıkları ve şurada sakalı olan birisi çıkmış. Çok güzel bir insan. Ve bu kişiden sana haber geliyor. Ve bakalım bakalım harf var mı orada? 3 vakte kadar bu ayın 23'ü olur. 30'u olur. Güzel haberler alacaksın bu kişiden. Y harfi var. Öyle gözüküyor ve burada da bir yüzük çıkmış. Çok güzel bir birliktelik, beraberlik var diye görüyorum. Ve sevinç gözyaşlarım var. Haber alıyorsun, güvercinin var. Barışıyorsunuz kavgalı olduğunuz birisi varsa. Ve burada bir ceylan çıkmış. Ceylan aile hayatı güzel, mutlu bir hayat anlamına geliyor. Güzel haberleri ardı ardına alıyorsun. Çok seviniyorsun. Tertemiz de bir kalbin var. Yalnız içinde hafif bir kırgınlık, bir üzüntü var. Onu da zamanla atıyorsun diye görüyorum. Dolu kalbin var. Dolu dolu aşklar yaşayacaksın ve ayakların yerden kesilecek senin. Güzel şeyler gözüküyor. Falın da güzel çıkmış ama hayal kırıklığı var sevgide. Üzülüyorsun ve üzüntülü zamanlar geçirmişsin. Ayrılsın belki de sevdiğinden. Maddi açıdan güzel bir fırsatın var. Güzel günler seni bekliyor ve evet bir ayrılık yaşamışsın bir olay yüzünden. Fakat hayal kırıklıkları var burada. Çok üzülüyorsun. Beklediğin gibi olmamış. Karşıdaki kişiyi düşünüyorsun ve onu hala seviyorsun. Şans kartın çıktı. Çok şanslı ve bolluk bereket içine giriyorsun. Şans kapıların açılmış. Altın fırsat kapında. Öyle görüyorum ben. Burada tılsımların altılısı var. Birilerine yardım etme ve faydalı olma gibi işler gözüküyor ve maddi açıdan da güzel bir fırsat var. Burada değneklerin ikilisi var. İlerlemede bir durgunluk, bir düşünme, karar verme var. Maddi şeylere biraz fazla eğilim var burada. Bu yüzden bir kişi gitmiş olabilir ve seni üzmüş olabilir. Burada da kupaların altılısı var. Bir barış ve bir anlaşma görünüyor. Bir hediye ve bir buketle kapına gelecek bir insan görünüyor senin. İmparatoriçe kartın çıktı. Çok büyük bir fırsat. Maddi manevi ihtiyaçların karşılanıyor diyor. Burada da ilginç yeni bir fırsat. Kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir diyor.
Değiştirmek istiyorsan ve buradan da bir kart çekiyorum. Toprak beşlisi geldi. Para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek. Ve burada da hava beşlisi var. Akıllıca olmayan bir karar, bir durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir diyor. Ve sana kim ne diyorsa dikkatli hareket et. Bazıları iyiliğini ister, bazıları kötülüğünü ister, bilemezsin. Kıskançlık vardır. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat diyor. Ve ilişkine kaldığın yerden devam etme gözüküyor. Ve bir barış gözüküyor sana. Şu an ayrısın fakat ayın sonuna doğru barışabilirsin diyorum. Şans kapıların da açık, maddi fırsatın da kapında. Ve benden de sana mutluluklar dilemek kalıyor. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.